Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere fırın tadında tencerede kızarmış tavuk yapacağız. Malzemelerimiz: 1 adet büyük tavuk, köri, pul biber, kekik, tuz, 1 adet patates, 1 kaşık salça. Şimdi yapımına geçiyoruz. Tavuğumuzu iyice yıkadıktan sonra bıçakla ortasından böldük. Böyle. Ondan sonra bir adet de büyük soğanımız vardı. Pardon, unuttum onu söylemeyi. Soğanımızı halka halka dilimleyip tencerenin dibine önceden yaydırıyoruz. Şimdi yarım çay bardağı, yarım su bardağı da yağın içine bütün malzemeleri karıştırıyoruz. Tuzumuz, kekiğimiz, pul biberimiz ve körimiz. Daha sonra tavuğumuzun çizikleri atıyoruz böyle üzerine, malzemeyi iyice çekmesi için. Evet. Malzemeyi karıştırdıktan sonra her tarafına yedire yedire gezdiriyoruz arkadaşlar. Her tarafına sürüyoruz. Özellikle şu derisini kaldırıp altına. Şimdi karışımı yaydıktan sonra her tarafına şimdi salça sürüyoruz her tarafına. Düz salça, hiçbir şey katmıyoruz içine. Bu da bitti arkadaşlar. Salçamız biraz katı olduğu için azıcık ben su kattım. İsterseniz katabilirsiniz, isterseniz öyle de olabilir. Şimdi tenceremizin dibine böylece yerleştiriyoruz arkadaşlar. Kalan karışımdan da şöyle sürelim her tarafına. Şimdi de o patatesimizi dilimler halinde şöyle aralarına koyacağız. Bu kadar. Malzememiz bu kadar ama ben daha lezzetli katması için azıcık da tereyağı bırakıyorum. Şimdi kapağını kapatıp kısık ateşe koyacağız. 2 saat bunun pişme süresi. 2 saat pişecek. Kapağının kenarlarını da hamurla sıvayacağım. Şimdi onları da göstereceğim size.
Az bir suyla bunu hamur yapacağız. Tencerenin kenarlarına sürmek için, hava almaması için. Tenceremizin kapağını iyice kuruttuk arkadaşlar. Islak olması hava almasına neden olur. Onun için iyice kuruttuktan sonra kapağımızı kapatıyoruz. Ve ince bir hamurla etrafını hava almayacak şekilde kapatıyoruz. Etrafını hamurla iyice kapattık arkadaşlar. Bu yemeğimize özellikle su katmıyoruz arkadaşlar. Kendi yağı ve suyuyla pişiyor 2 saat. Hani yanar diye su ekleyelim falan düşünmeyin, yanmıyor ve çok güzel. Fırın tadında kızarmış tavuk oluyor inşallah. Piştikten sonra da göstereceğim. Ocağımıza. Evet, şimdi kapağını açıyoruz. Evet arkadaşlar, tavuğumuz pişmiş. Şimdi servis tabağına alalım. Tavuğumuz çok güzel kızardı arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı seneleriniz olsun inşallah.